Sevgili izleyenler, bugün İstanbul Çekmeköy'deyiz. Vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini soracağız. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, iyi seyirler diliyorum. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Seni destekliyorum.
Beni mi destekliyorsun? Ben aday olmadım. Adaylardan hangisini destekliyoruz?
Sen ne işin var adayla?
Anket yapıyorum amca.
He, bana ne?
Konuşmak istemiyorum diyor o zaman. Kimdir adayımız anneciğim?
Ben mi? Ben Ekrem'i destekliyorum.
İmamoğlu, teşekkür ederim. Bak insanlara cesaret var, boş konuşmuyor. Kimdir amcacığım adayımız Büyükşehir'de?
Bakar mısın oğlum? Artık neyse bir şey söylemeyeyim. Şimdi kamera çekiyorlar.
Kimdir amca adayımız Büyükşehir'de?
İmamoğlu.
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 Teşekkür ederim. Neden İmamoğlu abla?
Neden İmamoğlu? Neden? Bak yok, her şeyini açıklıyor. Açık açık her şeyi açık. Bütün hep her şey bitti. Ülkemiz çöker.
Peki, teşekkür ederim. İki İmamoğlu geldi. Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz yerel seçimlerde?
Kurum. Bana
Murat Kurum.
Bana bu az karışma bana.
Tamam. Kurum dedi abi, teşekkür ediyorum. Abi kolay gelsin. Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem Bey.
Ekrem İmamoğlu. Teşekkür ederim. Abi Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz?
Vallahi bilemem daha.
Kararsız geldi, teşekkür ediyorum.
Daha belirlemedim kafamda.
Kararsız, teşekkür ederim.
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu geldi.
İmamoğlu.
İmam Hatipoğlu.
İmam Hatipoğlu geldi. Dipamar izlemiş abi yine. İmamoğlu'nu yazıyorum abi. İmamoğlu mu?
Eşek gibi İmamoğlu'na öyle benim yanımda olduğu sürece.
<laughs> Peki İmamoğlu dedi. Teşekkürler. Gel kulağıma söyle.
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi abi. Sildim, Murat Kurum'a yazdım.
Aslında hiçbiri ama.
Ama gönlümüzde biri var gibi.
Belki şeye veririm işte. Neydi adı? Kurum muydu?
AK Parti'nin adayı mı? Murat Kurum.
Aynen.
Kararsız mı yazayım, Kurum mu yazayım?
Kurum yazın.
Kurum yazdık. Kimdir adayın Büyükşehir'de?
Murat Kurum tabii ki.
Neden Murat Kurum?
Öyle yapacaktır diye diyorum.
Ne yapacak?
Her şeyi.
Ney mesela? 3 tane sayalım yapacaklarından.
Projelerimizi yapacağız. Evet, yapacak. Evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Vallahi ne bileyim, ben Murat Kurum'u destekleyeceğim.
Murat Kurum. Teşekkür ederim.
Evet.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. Yan taraf aslında çok kalabalık meydan var ama seçim çadırları olduğu için çok fazla ses var. O yüzden burada yapmaya çalışıyoruz sevgili izleyenler. Devam edelim buradan. Seçim anketi.
Öyle mi?
Öyle.
Kurumdan taraftarı.
Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkürler. Kimdir abla?
İmamoğlu.
İmamoğlu da buradan. Kimdir abla adayın Büyükşehir'de?
Kimseye vermiyorum.
Kimseye vermiyorum bu sene.
Kimseye vermiyorum. Teşekkürler. Kimdir abi adayın Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Dur çok uzun oldu.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abi?
Evet. Çok şeye göre, Tayyip'e göre o.
Tayyip'e göre İmamoğlu.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum.
Ekrem İmamoğlu.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
Devam ediyoruz. Vallahi otobüslerine sıkıştırdım millet. Burada fırça yer miyim? Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Merhaba.
Muhatap olmuyorum.
Muhatap olmuyor abi. Adayın kimdir Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Seviyorum. Adam gibi adam.
Sevdiği için. Peki teşekkür ederim.
Herkes seviyor de ben seviyorum.
Teşekkürler. Kimdir adayınız?
Adayım Murat Kurum.
Murat Kurum geldi.
Ben ondan başka atmam.
Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Güveniyorum.
Güveniyorsunuz.
Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum. Neden Murat Kurum?
Ya yeter, İmamoğlu'ndan bıktık ya. Murat Kurum.
Yeter değişsin diyorsun.
Evet, değişsin.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Adam gibi adam diyor. Murat Kurum ama.
Süper.
Adam gibi adam olsa buraya çalış göster. Buraya bir
Yapar inşallah ya. Ha, araba geldi.
Sen İmamoğlu mu Kurum mu abi?
Abi hangisi? Hadi.
Abi hangisi amca?
Murat Kurum, Murat Kurum.
Tamam yazdım abla, sen kaç tane yazayım? Amcacım, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Bu benim kanalım, bakma. Kimdir adayın? Anket yapıyorum.
<laughs> Murat Kurum.
Söyle birini gideyim. Murat Kurum.
Evet.
Heh.
İsmimiz yazarsın ha.
Ne yazayım?
Murat Kurum'u destekliyor.
Yazdım ankete, ekledim oraya Murat Kurum diye.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bunu da ben de teşekkür ederim.
Çek amcamına, yakışıklı çıksın, tamam.
Oy kullanmıyorum.
Kurum dedi, Murat Kurum geldi. Ha kullanmıyorum dedi abi, sesi söyle ne bileyim. Kullanmıyorum demiş abi. Amcacım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyorsun? Gel duyuracağım ben sana.
Yok yok.
Duyurmayacağım. Tamam. Bu da yeni yaşlı bahanesi oldu. Biraz gençlerden de yanıt almak gerekiyor aslında. Sordum size. Şuraya girelim mi biraz ya? Anneciğim merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hiçbir adayı da vermiyor.
Hiçbiri. Küçücük adam da hiçbiri dedi. Gel vallahi kalabalığa gireceğim. Ses ne kadar geliyor gelmiyor bilmiyorum. Sonra sövmeyin, yok fazla müzik var, fazla şey var. Gel bakalım. Adayın kimdir Büyükşehir'de?
DEM Parti.
DEM Parti, teşekkür ederim. Mühür kime?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu dedi, teşekkür ederim. Şurayı çek yine. Evet, bu işin CHP'si AKP'si yok. Oğlum çok komikler. Gel, dur. Gel. Buradaki insanlara soralım bari de anket çıksın.
Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Çalışmalarını beğendiğimiz için İmamoğlu diyoruz. İstanbul'a daha faydalı olacağını düşünüyoruz.
O yüzden İmamoğlu diyorsun.
En azından İstanbul beton yığından bir süre nefes almış oldu bu süreçte. Bir süre daha kazanırsa nefes alacağını düşünüyoruz.
O yüzden İmamoğlu.
Yeterli mi?
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu.
İmamoğlu şu anlık.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum.
Yeniden Refah Partisi her yerde.
Mehmet Altınöz geldi.
Başkanımız orada. Başkanımız orada.
Başkanı Allah aşkına ya. Çekmeköy Başkanı. Çekmeköy Başkanı.
Murat Kurum.
Murat Kurum siz?
O da AK Parti.
Murat Kurum.
Evet. İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Vallahi bizim AK Parti ya. AK Parti.
Ekrem İmamoğlu.
Teşekkür ediyorum.
CHP.
Murat Kurum.
Murat Kurum teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Hangisini destekliyoruz?
CHP.
İmamoğlu.
Abi İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu geldi. Kimdir abi adayın?
Ben düşünüyorum şu an.
Düşünüyorsun.
Evet. Evet.
Teşekkürler.
Ben seçme ve seçilme hakkım yok. Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan gelmişler. Teşekkür ederim. Ablacığım.
Seçme ve seçilme hakkım yok.
Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
İmam. İmam var mı hani?
Evet, evet.
Tabii ki imam.
Seçme yetkim olsaydı İmamoğlu'nu seçerdim. En azından dürüstlük.
Gurbetçiler genelde diyor ki AK Parti diyor, lider diyor.
Yok. Yok. Dürüst kimse ona.
Peki, teşekkür ederim.
Türkiye'den, Almanya'dan gelenlerin çoğu yalan konuşuyor.
Peki, teşekkür ediyorum.
İmamoğlu'nu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu?
Neden? Çalışkan, dürüst, ahlaklı, gece gündüz bir dakika durmadan çalışıyor.
O yüzden İmamoğlu diyor.
O yüzden İmamoğlu diyorum. Rica ederim.
Ablacığım, Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ederim. Devam edelim. Evet sevgili izleyenler, bugün İstanbul Çekmeköy'de vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı desteklediklerini sorduğumuz kesintisiz bir yerel seçim anketi yaptık. Videoyu izlediğiniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ben Aykut Metehan, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.